Planlı altyapı yatırımları kapsamında bu yıl yirmi sekiz bin beş yüz metre kanalizasyon ve yağmur suyu hattı çekmeyi hedefleyen Bolu Belediyesi çalışmalarını Sağlık, Kılıçarslan ve Civril mahallelerinde yoğunlaştırdı. Koronavirüs salgınına rağmen Bolu Belediyesi altyapı yatırımlarında hız kesmiyor. Bu kapsamda Bolu Belediyesi ekiplerince geçtiğimiz yıl şehrin kronikleşmiş altyapı problemini çözmek amacıyla on beş kilometre kanalizasyon, yedi kilometre yağmur suyu hattı çekildi. Yeni açılan yollara paralel olarak ihtiyaç duyulan altyapı ihtiyaçlarının giderilmesi amacıyla bu yılda yirmi sekiz bin beş yüz metre kanalizasyon ve yağmur suyu hattı çekilmesi hedeflenirken Bolu Belediyesi Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekipleri bu doğrultuda çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekipleri üç koldan devam eden çalışmalarda bir yandan Sağlık Mahallesi Şahintepe Sokak'ta üç yüz milimetre çapında yeni bir kanalizasyon hattı döşüyor. Ekipler diğer yandan ise Kılıçarslan Mahallesi yüz on beşinci Sokak ve Civril Mahallesi bin üç yüz altıncı Sokak'ta sıfırdan hem kanalizasyon hem de yağmur suyu hattı döşüyor. Söz konusu çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte bölgede yaşanan altyapı eksiklikleri giderilmiş olacak.